Bugün maalesef Sayın Bakanımızın sayesinde, İdris Naim Şahin'in sayesinde yaptığımız binicilik tesislerinden, otogarlardan, yollardan, Atatürk parklarından, bütün çalışmalarda siyaseten emeği olan Sayın İdris Naim Şahin'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Ama bugün üzülerek görüyorum ki İdris Naim Şahin'in eteklerine yapışarak bir yere gelenler, İdris Naim Şahin sayesinde bu memlekette tanınanlar çıkıyor diyor ki İdris Naim Şahin yanlış yapmıştır. Yazıklar olsun! Yazıklar olsun! Yazıklar olsun bu insanlara! Böyle bir şey olamaz. Sen kimsin yahu? Sen kimsin İdris Naim Şahin'e söz edecek? Onun sayesinde geldin ya be kardeşim. Olur mu böyle bir acayiplik? Yazıklar olsun diyorum. Bütün dünyanın huzurunda yazıklar olsun diyorum. Ve çıkıyorlar bir de diyorlar ki biz bu memlekete hizmet edeceğiz. Ya sizin nasıl hizmet ettiğinizi biz biliyoruz. Gördük. Evet, değerli arkadaşlar, bu memlekete emek vermiş, gönül vermiş, hizmet etmiş büyüklerimizin de Ünye'ye isimlerini nasip olursa son meclisimizde vereceğiz. Hakkın rahmetine kavuşmuş olan Sayın Refaettin Şahin'e Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Ünye'nin Ünye olmasına büyük emeği olan Sayın Şükrü Yürür'e Allah uzun ömürler versin. Onun ismini de yaşatmak istiyoruz. Ve bugün ordumuzu, Ünye'mizi, büyük siyasetçisi, PKK'nın korkulu rüyası ve Türkiye'nin gerçekten devlet adamı olmuş büyük insan Sayın İdris Naim Şahin'i de asla unutmuyoruz. Bir başkaları gibi yanlış yapmıştır diyemeyiz. O bizim öz evladımız, büyüğümüzdür.